Ben Emir Berk'in Nalcı'nın annesiyim. 2 hafta önce oğlumu kaybettim. Çarpan kişi şu an cezaevinde ve de az cezayla kurtulma ihtimali varmış. Ben oğlumu benden alanların hapisten çıkmasını istemiyorum. Bu kadar az cezayla kurtulmasını istemiyorum. Dün benim oğlumun doğum günüydü. Ben oğlumla doğum günü planlarımız vardı. Hiçbirini gerçekleştiremedim. Daha artık büyüyeceğini de göremeyeceğim. Lütfen devletime sesleniyorum. Bu kadar az bir cezayla benim oğlumu benden alanlar çıkmasın. Lütfen yalvarıyorum size. Ne gerekirse yapın. Benim oğlum yok. Ben oğlumu çok özlüyorum. Lütfen devlet büyüklerime sesleniyorum. Hakimime, savcıma, polisime. Lütfen. Sonuna kadar da şikayetimin arkasındayım. Lütfen oğlumu benden alanları çıkartmayın. Lütfen yalvarıyorum size. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Lütfen. Ben oğlumu daha büyüyeceğini bile göremeyeceğim. Lütfen yalvarıyorum ne olur. Az bir cezayla kurtulmasın. Lütfen.
Çocuğum yok. Çocuğum yok. Yok istiyorum ben. Çocuğumu istiyorum. Çocuğumu istiyorum. Çocuğumu istiyorum.
Abi ayrıl bakayım şuradan. Ayrıl. Polisler nerede?